Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olmanız ve bunu izleyenlerden like atmalarını rica ediyorum. Ama kanalıma abone olunursa gerçekten beni sevindirmiş olursunuz. Çünkü abonelik önemli. Her videonun başında bunu söylüyorum. Dolayısıyla affedersiniz diyorum. Şimdi başlığa gelince, başlık öküz saraya girince kral olmaz ama saray ahır olur. Çerkez atasözü. Şimdi Sedef Kabaş bu tweetinden dolayı Erdoğan'a hakaret iddiasıyla gözaltına alındı gece 2'de ve tutuklandı. Ve Tele1'e 5 program cezası verildi ve para cezası verildi. Şimdi arkadaşım burada Erdoğan'ın ismi var mı? Yok. Ya, yani Erdoğan niye üstüne alınıyor? Yarası olan gocunur değil mi? Yani gerçekten öküz saraya girince kral olmaz ama saray ahır olur. Yani Erdoğan demek ki yarası var ki gocunuyor yani. Niye üstüne alınıyor? He, ama gerçekten bu hareketleriyle Erdoğan atasözünü doğruluyor. Gerçekten öyle. Ülkeyi yani o hale getirmiş. Görgüsüzlük, şatafat almış başına gidiyor. İnsanlar Bursa'da işte karlar altında, soğuk havada e, ucuz ekmek kuyruğundayken Erdoğan yok Almanya bizi kıskanıyor, yok Avrupa bizi kıskanıyor, yok Avrupa'da işte Amerika'da enflasyon felaket halde, biz bolluk bereket içindeyiz diye palavralarla milleti uyutuyor. İşte bir atasözünden dolayı işte gazeteci operasyon yapıyor. İnsanları şey yapıyor, hapse atıyor. Ya Erdoğan öyle gerçek yani bu. Yani öküz saraya girince kral olmaz ama saray ahır olur. Gerçekten öyle. Tıpkı ben halifeyim diyerek halife olmuyorsun yani. Kusura bakma Erdoğan. Sonra işte ben halifeyim, ben işte ne emirim, emiril müminin, yok işte hilafet iddiasında bulunuyorsun. Olmuyor. Bunlar lafla olmuyor. Önce yolsuzluk hesabını ver. Her şey Türkiye için diyorsun. Her şey Türkiye için falan değil. Her şey yargılanmamak için. Her şey rahat bir emeklilik geçirmek için. Ülkeyi ateşe verdin. Erdoğan yargılanmasın diye işte insanlar hapse giriyor. İnsanlar hayatlarından oluyor. Meriç'ten geçip boğulanlar, hapiste hayatları mahvolanlar, parçalanan aileler. Yani Erdoğan sen busun, kusura bakma. Saraya da girsen öküz saraya girse kral olmaz ama saray ahır olur yani. Evet, gerçek bu yani. Yani Erdoğan palavralarla milleti uyutuyorsun. Sen ve trollerin işte ağzınız çok temiz işte. Bir de alınıyorsunuz. Bir de şey utanmadan Sezen Aksu'nun dilini koparmakla tehdit ediyorsun. Sezen Aksu'nun başına bir şey gelse yemin ediyorum sen Cehennemin dibine gitsen senin peşini ben şahsen bırakmayacağım. Sezen Aksu'nun o şarkı sözlerinin şeyini ben paylaşmıyorum. Fikrine katılmıyorum ama Sezen Aksu'nun başına bir şey gelse yemin ediyorum bak ben bir Mustafa olarak senin ben peşini bırakmayacağım. Yemin ediyorum cehennemin dibine gitsen gelip senin yüzüne tüküreceğim. Senden bunun hesabını soracağım. Sen palavralarla e, hiçbir iddian kalmamış seçimi kazanacağına dair kudurmuş gibi sağa sola saldırıyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Sezen Aksu'nun şey yapıyorsun. Cami mihrabında tehdit ediyorsun. Dilini koparırız falan. Sen o madem bu kadar samimisin niye Egemen Bağış'ı önce danışman yaptın sonra Prag Büyükelçisi olarak atadın? Bak her cuma el sallıyorum diyor. Bakara suresiyle dalga geçti. He? Madem bu kadar samimisin. Palavracı. Bak senin yüzüne söylüyorum. Senin anladığın dilde. Sana ulaştırsınlar. Üçkağıtçı. Öylesin kusura bakma. Yani bunlar gerçek. Şey değil. Bunlar hakaret değil. Sende olan meziyetleri söylüyorum ben. Kendi ikbalin için ülkeyi ateşe verdin. Yarın öldüğün zaman nasıl hesap vereceksin? Hayrettin Karaman'ın fetvaları mı sana yetişecek sorguda? Cübbeli'nin fetvaları mı sana yetişecek? O kadar insana zulmediyorsun. Nasıl hesabını vereceksin? Yemin ederim bak senin rüyamda gördüm ben Erdoğan Efendi. Ben sana dedim ki bu yaptıklarının hesabını nasıl ahirette vereceksin? Beni yumrukladın. Yani rüyada bile şey değilsin yani. Sana iyilik. Şahsen biri bak ben çok günah işleyen bir insanım. Biri bana dese ya onun elleri öpülür yemin ediyorum. Niye? Senin ahiretin için güzel şeyler, ahiretteki geleceğin için güzel şeyler. Yani kendine gel yarın ahiret var dese biri vallahi o el öpülür yani. Niye? E çünkü adam beni uyarıyor. Ne güzel işte. En büyük dost budur. Ben rüyada sana dedim yaptıklarının hesabını nasıl vereceksin? Ahiret, yaptıklarının hesabını ahirete nasıl vereceksin? Beni yumrukladın. Yani cevap olarak bu yumruk yani cevap olarak yumrukladın beni. Şey de değil yani. İlginç yani. Gerçekten Erdoğan yani kaybedeceğini bile bile e, kudurmuş gibi sağa sola saldırıyorsun. Ben büyük ihtimalle bu videoyu izleyecekler yani neyin kafasını yaşıyorsun diyebilir. Trolleri var biliyorsunuz. CİMER'e şikayet ediyorlar. BİMER'e, BİMER kalktı CİMER. Alsınlar göndersinler videoyu. Halkı aldatarak iş yapıyorsun Erdoğan. <laughs> İşin gücün üçkağıtçılık yani. Palavraları bırak yani. Gerçeklerle uyan bir ya. Gerçeklere gözünü aç bir. Halk, insanlar ucuz ekmek kuyruğunda. İnsanlar işte camiye gidiyor kadın açım diyor. Geçinemiyorum diyor.
Emekli. Sen günlük sarayı en son 7 milyondu masrafı. İşte Üstad Bediüzzaman ne diyor? Deccal'ın eli deliktir. Yani israftır, israf, israfçıdır. İşte halkı aldatarak iş görür. İşte senin gibi. Senin gibi bir üçkağıtçı Erdoğan. Gerçekten de öküz saraya girecek kral olmuyor ama saray ahır oluyor. Yani senin yaran varmış gibi Sedef Kabaş'ın bu Çerkes atasözü tweetinden alınıp onu gözaltına alınıp tutuklatıyorsun. Kusura bakma yani. Ya biraz hani kral olsan da, padişah olsan da, halife olsan da onun gereğini yapsan. Yani o kullandığın şeylerin neydi onun ismi? Kavramların gereğini yapsan ya. İnsanları zulmediyorsun. Kişileşti ya bir tweetten çocuk gibi alınıp on binler kaç 169 bin 2014'ten beri 169 bin mi ne mi hakaret davası açılmış Cumhurbaşkanı'na. Yani Cumhurbaşkanı mısın, AKP Genel Başkanı mısın? AKP Genel Başkanı olarak sana söyleyeyim. Halkın Cumhurbaşkanı olmadığın için, taraflı olduğun için, namus ve şerefin üstüne yemin ettin tarafsız olacağını ama taraflısın. Nerede kaldı namus ve şeref? Nerede hukuk? Nerede adalet? Ondan sonra alınıyorsun. Çocuk gibi mızmızlanıyorsun. Senin de siyasetin köpeği olan yargı hemen de harekete geçiyor. Ya bir gün elbette devrileceksin. Zaten bak şöyle, seçimi kaybedeceğin belli oldukça kudurukluğun artıyor ve sağa sola saldırmaya devam ediyorsun. Yani sen o kadar ebedi olacağını mı zannediyorsun? Çocuk kafasında 5 yaşında çocuk zekası sendeki. Neyse, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.